Sultan Bayezid'in vakti doldu İdris Ağa. Timetoka'ya varmadan bitsin bu iş.
Emir ferman yüce padişahımızındır.
Süleyman.
Bunu nasıl yaparsınız hünkârım? Sultan Beyazıt Han sizin babanız. Benim atam. Ona nasıl kıyarsınız?
Aslanım. Süleyman'ım. Ben artık onun şehzadesi değil, padişahıyım. İktidar artık benim ellerimde. Unutma, iktidar gölge kabul etmez.
Fakat siz anlaşmıştınız. Sultan Beyazıt sürgüne gitmeyi kabul etmişti.
Ne malum asker toplayıp geri dönmeyeceği. Nihayetinde mağlup oldu. Mağlup olan birinin kalbinde tek bir şey vardır. İntikam.
Baba,
Vakti geldiğinde genç aslan yaşlı aslanı öldürür. Cihanın kanunu. İktidar böyle bulur nizamını.
Ne vakte kadar yeryüzü gözyaşlarıyla ıslanacak? Ne vakte kadar gökyüzü benim ahlarımın, feryatlarımın hararetiyle tutuşacak, yanacak? Ey şerefli hayatın mükafatı huzurlu ölüm! Benden ne kadar uzaksın? Her köşe başında, her çıkmazda ihanetle sınınan ömrüm gene ihanetle mi nihayet bulacak? Yüce atam, rahmetli Bayezid Han gibi kendi evladım mı hükmedecek kaderime? Ansızın güzellik Yusuf'u kuyuya düştü. Bu Yusuf'un yanağından coşup gelen bir sel benim harmanımı aldı götürdü. Gönülden ateşli bir ah yükseldi ve sabrımın samanı yandı gitti.